Daha önceki yaptığımız çekimlerde çayın nasıl yendiğini göstermiştik. Hatta orada demiştik bizim burada biz mesela mandalina de bilmiyoruz. Kabuğuyla biz yediğimizi söylüyorduk. Hatta bunun bazıları ağacını bile yiyebiliyor. Yani öyle büyük hayvanlar var burada ama şimdi biz tabii yeni nesil hayvanlar o kadar yetenekli değiliz ama aramızda o büyük hayvanların neslini devam ettiren bir arkadaşımız var. Şimdi size Rize'de Rize mandalinin nasıl yendiğini uygulama olarak gösterecek. Buyurun.
Şimdi bu mandalinayı dalını koparmaya hiç gerek yok. Yemek için çok uğraşmaya da gerek yok. Yok efendim yıkayalım, yok şu, hiç gerek yok. Bak kardeşim gösteriyorum.
Kabuğunu da mı soymuyorsunuz?
Hayır bak şimdi gösteriyorum.
Yani siz her şeyi soymadan mı yersiniz?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Her şeyi. E peki evet izliyoruz.
Kesinlikle öyle. Evet. Bu, bu memlekette böyle bak. Bir, buyur, buyur, buyur kardeşim bak. Aha. Hı.
Hı. Yiyorsun. Peki çıkarken bir sıkıntı yaratmıyor mu?
Kesinlikle bak.
Hı.
Buyur.
Dallarını yemeyelim lütfen. Seneye bir daha versin.
Bir yaprak her zaman faydalıdır, şifa.
Hı. Diyorsunuz. Peki buradan hayvanlara bir mesajınız var mı?
Mandalina, böyle yesinler kardeşim.
Ha, soymadan.
Bizim mandalina aynen öyle.
Peki teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.